Arkadaşlar 28 yıllık kiraz üretici bir firmayız biz. Bu yıla kadar hiçbir zaman bu gördüğünüz dallardaki meyveyi böyle tutturamıyorduk. Bu yıl İzmirliler Tarım'la tanıştık, Ali Beylerle tanıştık ve Ali Beylerin vermiş olduğu yaprak gübresi ve yer altından beslediğimiz gübrelerle bu şekilde meyve tutumunu başardık ve kaliteyi de görüyorsunuz. 26 ile 30, 32 kalibre arasında ürünlerimiz var, görüyorsunuz mevcut.
Daha olmasına birkaç gün var ama değil mi Halil Bey?
Henüz daha seçilecek tepeler mesela, daha da irileşecek bunlar.
Evet. Evet.
Görüyorsunuz ki hiçbir yıldır, ben 28 yıldır bu meyveyi tutturamıyordum. Ve İzmirliler Tarım'ın üretmiş olduğu bu gübre sayesinde bunu başardık birlikte çalışma sonucu. Ali Beyler ürünlerini tavsiye etti. Ürünlerden emin olduğu için
Evet.
bana kullandırdı ve benden ücret almadı işin açıkçası. Ben de gübrenin içeriğini okudum ve araştırdım başka yerden. Ve herhangi bir sakıncası olmadığını düşünerekten kullandım ve iyi ki de kullanmışım. Bu yıl eğer ki bu kullanmamış olsaydım bu ürünün dörtte birini alacaktım ben.
Evet. Bayram Bey şöyle bir
Bayram Bey buyurun, sadece bir ağacımız değil. Görüyorsunuz 0900 kirazı bu.
ifade etti. Şöyle çekelim.
Ve meyve tutumunu görüyorsunuz. Bu biraz daha yeşil kalmış, biraz gölgede kalmış bir dalımız. Gölgede kaldığı için. Buyurun Bayram Bey. Bu taraftan göstereyim ben size. Burada açıkta olgunlaşmış ağaçlarımız var. Evet. Görüyorsunuz dallarda da sarkmış görüyorsunuz. Bu meyve tutumunu hiçbir zaman biz bu sahil, arkasında sahil dediğimiz bu cinsten alamıyorduk.
Yukarı doğru. Bayram Bey şöyle bir yaklaştır. Evet, şöyle dalları arkadaşlar görsün.
Ve görüyorsunuz bütün ağaçlarımızda meyve tutumu aynı oranda. Fazlaca var.
0.900 kirazı hiçbir yıl bu kadar tutturamamıştık.
Halk arasında Salihli denen değil mi Halil Bey?
Halk arasında sahil dediğimiz cins bu. Biz de 25 yıllık kiraz fidan üreticisiyiz aynı zamanda.
Nif Botanik olarak.
Nif Botanik olarak Türkiye'nin bir uçtan bir uca kiraz bahçeleri kurmuş durumdayız. Bu bilgilerimizi tam zamanda yakalamış olduk. Şimdi bütün arazilerimizde aynı uygulamalar yapacağız. Fethiye Seki kasabasında bir 5000 dönüm arazi kirazlık kurduk. Seki beldesinde. Orada da aynı denemeyi yaptık ve önümüzdeki yıl tamamına uygulayacağız oranda.
Yani sizin bunu başarmanız Halil Bey, memleketteki birçok kiraz üreticisinin önünü açacaktır.
Aynen, aynen açacak, aynen.
Aynı şekilde. Allah razı olsun. Gördüğünüz gibi bütün bahçeler dalları.
Ve buyurun bakın 34 kalibreye kadar var. Görüyorsunuz bak.
Bayram Bey şöyle yukarıya doğru.
34 kalibreye kadar kalite yaptırabiliyoruz.